Oo, Tuna Nehri ne hale gelmiş. Viyana'da sıradan bir gün. Yani gerçi bugün hafta sonu ama normal yani. Her zaman burası böyle.
<laughs> Ne yapalım, ezelim mi insanları Hatice? Maalesef yavaş gitmek zorundayım. Trafik bu haldeyken hızlanamayız. Zaten yüklüyüm. Ağır da yük var. Çin'e gidiyor yük. Ben İzmir göçmeniyim. İstanbul doğma büyüme de Avusturya'da yaşıyorum Hatice. <clears throat> Bugün hafta sonu normal saat kaç oldu? on üç sıfır sekiz burada. Bilmiyorum Türkiye'de yaşayan varsa aranızda. Orada saat biraz daha ileride olması lazım. üç olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepiniz. Nerelerden katılıyorsunuz? Oo, yirmi bir kişi olduk. Ne güzel. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada konum olarak Viyana'da olduğumu görüyorsunuzdur. Burası Viyana. Biz de Viyana havaalanına gidiyoruz. Sevgili dostlar. Ses filan nasıl ya? Sesten memnun musunuz arkadaşlar? Çok gürültü filan gelmiyordur umarım. Gerçi kulaklık var ama bilmiyorum ne kadar YouTube'da bu kadar etkili oluyor. Yani yeni yayın açıyoruz burada. Desteklerinizi beklerim. Gördüğünüz gibi araba full donanımlı. Kendi fren destek sistemleri falan var. Onun yanında rötardarı. Artık otomatik burada.
Bugün bu tarafa giden çok olur. Buranın yolu genelde bu şekilde. Biz havaalanına gideceğiz. Kargomuz oraya, uçağa Çin'e gidecek mal. Oo, burada da yol kalabalık. Çok güzel. Bu fırsattan size istifade yayın yapayım dedim. Bu istikametten hem Türkiye'ye gidebiliyorsunuz, hem Slovakya'ya hem Budapeşte'ye. Tabelalarda yazıyor zaten, görürsünüz. Burası ikinci Viyana'ya doğru giden yol, merkeze gidiyor. Şu kısım. Viyana'nın içi. Bunlar da nadir göreceğiniz yüksek binalar Viyana'da. Varsa on tane yirmi tane vardır. Gördüğünüz gibi Viyana şu şekilde. Şu karşıdaki çöp yakım tesisi. Çöpleri topluyorlar, toplarken para alıyorlar. Bir de yakıyorlar. Size fatura ediyorlar onu. Evinize sıcak su ihtiyacını falan karşılatıyor. Şurası Gasometta dedikleri yer. Eski. Viyana'nın çok eski konutları onlar. Arkadaşlar burası onların deposu. Geliyorlar burada. İşte dışlarını böyle grafiti falan yaptılarsa onlar temizleniyor. Gördüğünüz gibi dışarıda var bir tane. İçi temizleniyor. Tekrar servise devam ediyorlar. Bu da Tuna Nehri'nin bir kolu. Şurası gördüğünüz gibi. Az önce büyük koldan geçiş yapmıştım ben. Nasıl, memnun musunuz? Yol bayağı kalabalık. Çünkü hafta sonu burada yaşayan, yani burada çalışan Macarlar, Çekler, Slovaklar evlerine gidiyor. Onlar da bayağı bir kalabalık yapıyor. Bütün hafta geliyorlar, çalışıyorlar. Burada hafta sonunda evlerine gidiyorlar. Çünkü yakın. Yani buradan kırk beş kilometrede Macaristan'a gidiyorsunuz. kırk kilometrede Slovakya'ya gidiyorsunuz. Hem de Bratislava merkeze yani. Evet, şu an seksen birle gidiyorum.
Burası asfalt fabrikası arkadaşlar. Burası çöpün yakıldığı, enerjiye dönüştüğü yer. Bilmiyorum yayın takılıyor mu, donuyor mu hiçbir bilgim yok. Bilgi verirseniz sevinirim. Netse de net yazabilirsiniz sevgili dostlar. Burası çöp ayrıştırma merkezi görüyorsunuz. Bakın. Nisa Yıldız şerefsiz yazmış. Sağ ol ya. O senin şerefsizliğin vallahi, ne yapalım. <laughs> Kullanıcıyı bu kanalda gizle, kullanıcıyı geçici olarak engelle, moderatör olarak kullanıcıyı bu kanalda gizle. Kullanıcı, evet. Kullanmayı da öğrendik. <clears throat> Bunlar çiçek seraları arkadaşlar. Buradan da yük alıyoruz biz soğuk taşıma olduğumuz için. Şöyle görebilirsiniz ekranımı. Öndeki araçla mesafemi de gösteriyor. altmış yedi metre olarak. Gayet güvenli bir mesafe bıraktım yani.
Bu istikametten Türkiye'ye kadar yol gidiyor arkadaşlar. M beş otobanına bağlanıp Türkiye'ye devam ediyorsunuz. Tabi sırasıyla Macaristan, ondan sonra Sırbistan, isterseniz oradan Romanya'ya da geçebilirsiniz. Romanya üzerinden giderseniz Vidin üzeri, Vidin Kalafat üzeri Bulgaristan yapıp Türkiye'ye ulaşırsınız. Buradan giderseniz Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye yapabilirsiniz. Ama ben o taraflara çalışmıyorum tabii ki. Yazın tatilde kullanıyoruz o yolları. Şu, şu kısımda da Avusturya petrolleri arkadaşlar. Rafineri burası. Havaalanının çok dibinde ama. Arabayı seksen dokuz kilometreye sabitledim. Fren limitimi de ayarlıyorum. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Bizim firmanın tırı geçiyor karşıdan. Gördüğünüz gibi. Abisi havaalanına gidiyorum. Burası da Borelis. Bor işleme tesisleri arkadaşlar. Türkiye'den geliyor, geliyor buraya borlar. Burada işleniyor. Sonra tekrar size geri satılıyor Türkiye'ye. Sollama yasağı var tırlara. Gördüğünüz gibi tabela açık. Teşekkürler Enes'ciğim.
Biz havaalanına yük götürüyoruz. O yüzden havaalanı kısmına geçeceğiz. İlaç var. Çin'e gidecek ilaç. Uçağa vereceğiz. Evet gerçek abisi bak. Daha nasıl sana şey yapabilirim? Daha nasıl gerçek olduğunu ispat edebilirim? Şöyle ekranı ters çevireyim, bir selam vereyim o zaman. Merhaba Enes. İyi misin? Biraz da şöyle koyayım. Havaalanında da görürsün. Gerçek olduğuna inandın mı Enes? Ne diyorlar ona? Simülasyon değil yani. Gerçek olduğuna inanmışsındır herhalde. Evet, havaalanına doğru çıkış yapıyoruz. Biz V I P'e gideceğiz. V I P terminal tarafına. Görüyorsunuz. Oradan kargo bölümüne. Oo, araba ne biçim kaza yapmış ya. Çok kötü. Dikkatli olmak lazım. Neyse acelemiz yok, beklesin. Kırmızı ışık geldi zaten. FedEx'in tırları. Karşısı havaalanı. Biz kargo bölümüne geçiş yapacağız. Uçakların oraya gidiyoruz. Kim var yayında? Görebiliyoruz mu?
Millet işini bitirdi gidiyor, biz daha yeni geliyoruz. Çok güzel. Burası FedEx'in depoları. U P S, FedEx. Biz buraya gideceğiz kargoya. Havaalanı kargoya. Pop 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 pop. Evet. Biz havaalanı kargo bölümüne gideceğiz. Kargoya vereceğiz yükümüzü. Çünkü Çin'e gidiyor. Gördüğünüz gibi havaalanı. Hava bugün çok kötü ya.
Evet, burası da havaalanının kargo bölümü.
Bitte suchen und wählen Sie die Firma aus. Bitte suchen und wählen Sie die Firma.
Aa,
Bitte suchen und wählen Sie die Firma aus. Please scroll and search the company.
search. La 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 la.
Dies ist die Mailbox von vier, drei, sechs, sechs,
Of. İçeri giremiyoruz, içeri.
null.
Niye böyle yaptı ki bu ya?